Merhabalar, ben HALF IRON. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Boy.
Bugün şuradan Stranger görevine gideceğiz. Umarım aksiyonlu bir görev olur. Bu Stranger gittiğimiz kazinoda takip ettiğimiz beyazlı adam büyük ihtimal. Göreceğiz. Gidince göreceğiz. İnşallah aksiyonlu bir görev olur. Çünkü diğer adamın görevleri çok aksiyonlu olmuyor. O yüzden bugün o göreve gitmeyeceğim. Eğer bölüm kısa sürerse biraz da aksiyona girer. Videoyu kapatırız. Hayda.
Oh, come on.
Ya abi bir yürüyün gidin be. Sıkarım lan. Polisler zaten takip etmeyecek. Sıkarım. Ya abi polisler takip etmesin işte. Ben bir şey yapmadım ki ya. Ya boş boş şimdi polislerle mi uğraşacağım ya? Sizin yüzünüzden lan.
I'm starting to really dislike this place.
Aşağı git lan. Şimdi 2 saat kaçacağız ya. Ulan ben sizin arkadaşınızı kurtardım. O'Driscoll'lardan. Hala saldırıyorlar. Atına sıkacağım senin de. Al. Nasıl ölmüyor? Ha, düştü şimdi. Sen de gel lan. Sen de gel. Sen de mi saldırıyorsun? Sen de gel. Beyin kanaması geçirtirim insana. Atın da enerjisinin biteceği tuttu. Hiç enerjiyi dolduracak bir şey de yok ki. Anca şu.
It's all right, boy.
Timsahlara dikkat edelim de aman. Kaparlar maparlar ölmeyelim. Şuraya saklanabiliriz. Zaten gitmek üzere. Ne elime silahımı alayım da ben. Tamam, gittiler. Bir daş görevi açılmış. Acaba ona mı gitsek? Ama bu daha yakın ya. Şimdi buna gidelim. Büyük ihtimalle Dutch görevi soygun görevi olacak ama bir sonraki bölüm ona gideriz. Biraz bacaklarımı <laughs> bacak kasımı geliştireyim şöyle şöyle. Gelişmez mi böyle ya? Bence gelişir. Spor işte. Gerçi biz kampın en fit adamlarından biriyiz de yine de. Olsun. Biraz spor önemli ya. Çok yemek yiyoruz. Kilo aldık. Umarım bu sefer bir aksiyon çıkmaz. Heh, güzel. Tamam.
Hey there, mister. Hey, mister.
Herkese biraz selam falan verelim de bari onur seviyemiz yükselsin.
Adam.
Güzel, yükseldik.
Damn
Ya abicim ne yaptım? Allah Allah.
Okay. Think.
Durun lan. Ulan bir durun be. Ya öldürün lan beni. Öldürün gitsin lan. Vurun beni ya. Yeter artık lan. Ya geliyorum gidiyorum, polis peşime takılıyor. Ne oluyor anladığım yok. Ne yaptım da şimdi polis peşime takıldı. Hiçbir şey yapmadım. Bir geliyorum köprünün ötesinde adam var, saldırıyor. Polis bana geliyor. Bir geliyorum insanlara hiçbir şey demiyorum. Güzellikle yaklaşıyorum onur seviyem artsın diye. Polis peşime takılıyor. Ne güzel iş ya.
Atlasana oğlum. Ama birine çarpmayalım da şimdi bir daha takılırlar peşimize.
Hello there.
Heh, geldik.
Excuse me.
Hey, do I know you?
Yok, o herif değil galiba.
Mr. I believe we met at that ghastly party.
We have? Oh, Evelyn Miller.
Ha.
Fortunately so, Mr.
O kazinodaki bir
Arthur Morgan, at least, sometimes.
Can I say something rude?
adamlardan biri de
Sure.
The mayor thinks you robbed him.
şu an gazetecinin yanındaki biri işte.
To be clear, he wasn't very upset about it.
Hatırlar mısınız gazeteciyi bilmiyorum da.
He rather liked you.
Okay.
Do you, well, I mean to say, can you steal things?
Is there a reason you're asking me to incriminate myself, Mr. Miller?
Well, I'm sorry. Have you met? This is Rains Fall, a great chief, and his son, Eagle Flies.
Gentlemen,
We saw you on the wagon train crossing the river at Cumberland Falls.
Bunlar baba oğulmuş.
And at the party you were upstairs.
you have great powers of observation.
Yes, my people, if we are even a people anymore. We've fought hard. We've made peace treaties, and those treaties were broken, and we've been moved and punished and punished and moved.
I'm sure.
And now I am told we are to be moved again.
Clearly contravening the peace treaty signed 3 years ago. This will lead to war.
No, my son, it will not. We cannot fight another war. They have got stronger, and we have become far weaker, Mr. Morgan.
It's a bad business.
İşte dertlerinden bahsediyorlar.
It's to do with oil.
Kötü şeyler yaşamışlar.
I know it is, but I need the proof.
İnsanlarımız bize işte ihanet falan etti dedi.
I believe there were some prospectors who were on their land a few months ago who have filed reports with Leviticus Cornwall and the state government claiming huge reserves of oil under their
Şu an ya görevi anlatacak da bize. Hiç dinleyesim gelmedi açıkçası. Geçeceğim o yüzden. Ha, zaten görev şey değilmiş.
Yep.
Eagle Fly'la şeyde görüş diyor.
Onun görevi zaten bize çıkar. Görev kısa oldu. Zaten görevde değilmiş kendisi. Ama ben <laughs> bir göreve daha girmek istemiyorum şu an. Burada videoyu kapatsak olur aslında. Zaten Trelawney'nin görevi hiç aksiyonlu değil. Dutch görevi aksiyonlu duruyor. Bilmiyorum ama. Ve arkasında timsah var karakterin. Büyük ihtimal birini timsahtan kurtaracağız. Ama bugünlük bu kadar yeter bence. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sol taraftan başka videomu, sağ üst köşeden de Red Dead Redemption 2 serimizi unutmayın sitesini görebilirsiniz.
I see you didn't get the message last time, so I'll be keeping an eye on you guys.
Hoşçakalın.